Euzu billahi mineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Elhamdülillahi rabbil alamin. Ves salatu vesselamu ala rasulina Muhammedin ve ala alihi ve ashabihi ecmaîn. Kıymetli kardeşlerim, nazarı konuşuyorduk. Geçen hafta nazarın hak olduğunun beyanında ayet-i kerimeler ve hadis-i şerifler okuduk. Bazı arkadaşlar yorum yapmışlar. Kıymetli kardeşlerim, açın tefsirlere bakın. Onlarca 20, 30, 50 tefsire bakın. Müfessirler bu ayet-i kerimelere bu şekilde mana veriyorlar. Farklı manalar var mı? Var. Tefsirlerde birçok mana var. Ama bu manada var. Hadis-i şerifler zaten sarahaten açık bir şekilde beyan ediyor. Buna ben inanmıyorum dersen sana benim yapacak bir şeyim yok. Ancak bu kadar müfessir, bu kadar meseleyi bu kadar öyle anlıyor. Sen ne anlamışsın? Kusura bakma ama senin ne anladığın benim için önemli değil. Benim bile ne anladığım önemli değil. Bu kadar alimin yanında onlara teslim oluyoruz. Elhamdülillah eski ehli sünnet alimlerimiz ki Resulullah Efendimiz açık açık beyan ediyor. Bugün de zaten göreceğiz. Ne demiştik kıymetli kardeşlerim? Üç yönüyle biz nazarın şifasına bakacağız. Bir, kendimiz başkasına nasıl zarar vermeyiz? İki, başkasından nasıl korunuruz? Üç, bize nazar değdi, nazar değeni de biliyoruz. Bunun şifası nasıl mümkün olur? Birincisi kıymetli kardeşlerim, şunu da ifade etmekte fayda var. Nazar boncuğu haramdır ve caiz değildir. Nazar boncuğu caiz değildir. Evimizde varsa efendim nazar boncuğu, nal falan bir uğur getirir. Bu tür şeyler caiz değil. Sebeplere sarılıyoruz hocam. Bu sebepler İslam'ın bize vermiş olduğu ölçülerle beraber sınırlandırılmıştır. Herkes kendi kafasına göre bir sebep üretirse din diye bir şey kalmaz. Hurafeler dönemini yaşarız ki bugün maalesef bunlar yaygın. Biz İslam'ın bize öğrettiği şekilde zaten tedbirlere sarılacağız. Birincisi kıymetli kardeşlerim, bizim karşı tarafa nazar etmemiz, yani nazarımızın değmemesi için gördüğümüz güzel bir şeyi tebrik edeceğiz. Onu ne yapacağız? Mübarek tebrik edeceğiz. Bereketlendireceğiz. Maşallah diyeceğiz. Subhanallah diyeceğiz. Peygamber Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem buyuruyor ki: "İzâ ahadukum mâ yu'cibuhu fî nefsihi ev mâlihi." Sizden birisi malında veya canında, kişinin kendisinde, arabasında veya evinde güzel bir şey gördü. Fel yuberrik aleyhi. Onu ona tebrik etsin. Fe innel ayne hakkun. Zira nazar haktır buyuruyor Peygamber Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem. Yine Resulullah Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem sizden bir kimse bir şeye baktığı zaman, nazar ettiği zaman onun nazarından korkar, yani karşı tarafa zarar vermekten korkarsa, Allahümme barik lene fihi ve la tedurruhu. Allah'ım onu bizim hakkımızda bereketli kıl ve ona zarar verme diye dua etsin buyuruyor Resulullah Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem. Peki ne deriz?
Türkçe konuşuyoruz. Maşallah, maşallah, subhanallah. Ya Rabbi o kardeşime bunu bereketli kıl. Subhanallah, Allah'ım ne güzel yaratmışsın. Ve bu şekilde sevgili Allah'ımız ile o şeyi bereketlendirelim. Eğer böyle yaparsak karşı tarafa zarar vermeyiz. Son olarak bununla alakalı bir daha ayet-i kerime okuyayım size. Kehf suresi 39. ayet-i kerime. Estağfirullah ve levle izdehalte cenneteke. Bahçene, bostanına girdiğin zaman da o güzel meyveler, sebzeler, güzellikleri görünce maşallah la kuvvete illa billah demeli değil miydin? Öyle de diyor Allah, maşallah, maşallah. La havle ve la kuvvete illa billah. Bunları bu hale getiren Allah'tan başka bir şey değil. Onun kuvveti olmadan, onun dilemesi olmadan hiçbir şey olmaz. Bu şekilde bereketlendirmiş olursak karşı tarafa zararımız olmaz. Daha önceki derste söylemiştim. Art niyete gerek yok. Sevdiklerimize de nazarımız değebilir. Her gördüğümüzde inşallah biz böyle diyelim. İkincisi, başkası bize nazar etmesin. Ederse de ondan zarar görmeyelim diye ne yapabiliriz? Allah'a sığınacağız. Başka çaremiz yoktur. Peygamber Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellemin bununla alakalı birçok istiaze duaları vardır. Kendisi kendi torunlarını koruma altına almak için bir kısmını geçen derste okumuştum son hadisi şerif olarak. Burada devamını okuyorum. Peygamber Efendimiz nasıl korumaya alırdı kendi torunlarını ve bize öğretiyor. Bütün ümmeti istifade etsin. Eûzu bi kelimatillahi tammeti min kulli şeytanin ve hâmmetin. Ben Allah'ın tam olan kelimeleriyle her şeytandan ve sıkıntı, rahatsızlık verecek her türlü haşerat ve kötülükten, koronanın mikropları da buraya girer, haberiniz olsun. Ve min kulli aynin lâmme, o lâmme yani kendinde o kötü enerjiyi toplayıp da karşı tarafa zarar verecek o nazardan da Allah'a sığınırım. Bu duayı yaparsak Rabbimiz bizi korur. Ve buna benzer Türkçe'de nazardan, hasetten korunmak için Allah'a sığınalım. Ezberlemek isteyenler için tane tane okuyorum. Eûzu bi kelimatillahi tammeti min kulli şeytanin ve hâmmeh ve min kulli aynin lâmmeh. Allah'ım Celle Celaluhu bizleri muhafaza etsin. Peki kıymetli kardeşlerim, nazar değdi ve bize nazar değdiren kişinin kim olduğunu biliyoruz. Art niyetli olmayabilir, gafletine geldi, bereketlendirmedi, maşallah demedi ve bize zararı dokundu. Resulullah Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem'den alacağız bunu.
Bana akıl oyunlarıyla gelmeyin. Resulullah Efendimiz bunu böyle haber veriyor. Yılanın zehiri bizi öldürür, panzehiri de yılandadır. Bunu unutmayın. Ama pozitif ilim bunu ispat etmiş, onun için buna inanırız da Resulullah Efendimizin verdiği haberlere inanmaktan aciz olan biz Müslümanları Allah affetsin. Peygamber Efendimiz bunu kıymetli kardeşlerim Nesai, Sünen, İbn Mace ve İbn Ahmet Ahmet bin Hanbel rivayet ediyor. Sen inanırsın, inanmazsın. O falan bir şey demiş, beni bağlamıyor. Allah'ın peygamberi bunu bize haber verdi ve doğru söylüyor. İki sahabe arasında bir olay geçiyor. Amr bin Rabia radıyallahu anh, Sehl bin Huneyf radıyallahu anh'ı görüyor. Sehl bin Huneyf çok güzel yüzlü, teni beyaz. Onu böyle pırıl pırıl çok güzel görünce tebrik etmeden, maşallah demeden ona nazar ettiği anda nazar ona değiyor. Herkesin herkese nazarı değmez. İşte ben baktım nazarım değmez. Değmeyebilir. Allah dilemediği müddetçe kimse kimseye zarar veremez. Sonra Peygamber Efendimiz'e haber verdiler. Artık Sehl bin Huneyf ayağa kalkamıyor. O derece çöktü. Peygamber Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem hemen geldi ve buyurdu ki "Alâ meyaktul ahadukum ahahu." Sizden birisi nasıl kardeşini öldürür? Bakın Resulullah Efendimiz öldürür ifadesi kullanıyor mübalağa ile. Yani ölüme bile sebep olabilirsin sen buyla. Niçin öyle yapıyorsunuz? Sizden birisi kardeşinde hoşuna gidecek güzel bir şey gördüğü zaman da ona bereket ile dua etmeli değil mi? Niye dua etmiyorsunuz diyor. Sümme da'a bimâin. Resulullah Efendimiz onu azarladıktan sonra emretti. Peygamber Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem su getirilsin. Sonra fe emara amiran en yetevadda'a. Amir radıyallahu anh o nazarı değen kişiye emretti. Buradan abdest alacaksın dedi. O abdestin şeklini burada mücmel geçiyor. Ben tafsilatıyla anlatacağım size. Feyaksile vecehehu ve yedeyhi ilel mirfekayni ve rukbetihi ve dahilete izarihi ve emerehu en yasibbe aleyhi diye hadis-i şerif devam ediyor ve tamamlanıyor. Burada kıymetli kardeşlerim birçok İmam Nevevi dahil olmak üzere birçok alimler bu abdest alış şeklini anlatıyorlar. Ben İmam-ı Zühri rahmetullahi aleyhin ifadesi nakil yoluyla aldığını söylüyor zaten. Şeklini söylüyor bize ve şu şekilde diyor. Bir kapla su getirilecek. Bir leğen düşünün. Geniş bir şey olması lazım. İyi olur. Niye için olduğunu şimdi anlayacaksınız. Önce sağ eliyle alacak. Allah ağzı besmele çekecek zaten. Önce ağzına su alacak. Mazmaza yapacak. Ve o suyu aynı kovanın içine akıtacak. Bunu aklınızla beraber may-ı müstamel içine girerse falan düşünmeyin yani. Peygamber Efendimizin uygulamasından bahsediyorum.
Daha sonra ne yapacak? Alacak yine su, yüzünü yıkayacak. Yüzünü yıkadığı zaman su nereye akacak yine? Yine kovanın içine akacak. Sonra sağ elini, sonra sol elini dirseğe kadar hadis-i şerifte geçtiği üzere, sonra sol eliyle rukbe dediği sağ dizini, yine bütün suların hepsi tekrar kovaya dökülecek. Sağ eliyle sol dizini yıkayacak. Daha sonra havlu gibi küçük bir bezle beraber o suya daldıracak. Onu çekecek. Şu yan tarafta hadis-i şerifte beyan edildiği üzere leğen kemiğini ne yapacak? O havluyla beraber ıslatacak. Sonra o havluyu çıkaracak, tekrar kovanın içine sıkacak. Sol tarafı da bu şekilde yapacak. Sonra o suyu nazar edilen kişi yere hiç bırakmadan leğeni alınacak. Başının üstünden ve arkadan ensesinden doğru su onun üzerine boşaltılacak. Hocam benim aklım almıyor. Senin aklını soran yok zaten. Benim peygamberim böyle dedi ve doğru söyledi. Sadaka Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem. Öyle der büyükler ehlullah ki bugün pozitif diye işte psikoloji ilminde de beyan ediliyor ve buyuruluyor ki la yentefi'u bil ilaci men la ya'takiduhu. İnanmayan adama ilaç fayda vermez. Bununla alakalı birçok araştırmalar var biliyorsunuz. İlaç diye veriyorlar. Aslında ilaç değil, şeker, şekerleme. Karşı taraf inandığı zaman fayda veriyor. İnanmadığı zaman da fayda vermiyor ilaç içse bile. Biz Peygamber Efendimizin verdiği haberlere inanıyoruz elhamdülillah. Allah'ım sizleri, bizleri, sevdiklerinizi, tüm İslam alemini nazarlardan, sihirlerden, büyülerden, her türlü eşrarın şerrinden muhafaza eylesin. Velhamdülillahi Rabbil alemin.
اللهم صل على سيدنا محمد وعلى آل سيدنا محمد.